Parka geldik. Ali ile Dua'yı parka getirdik. Şimdi el ele tutuşuyorsunuz. Hadi koşun. Hadi çıkalım parka. Hava güzel görünce biz parka kendimizi attık. Evet anneciğim. Hadi koşun. Aferin size. Hadi gidin. Nereden kaymak istiyorsunuz? Tamam hadi gidin. Evet. Hadi kay anneciğim beraber. Hadi tren yapın. Önce Ali Tahir sen arkadan. Dua da, Dua sen de Ali Tahir'in arkasından. Hoppa. Tamam tamam kay kay kay. Hadi hadi hadi. Bekle Dua Ali'yi. Evet. Bekle anneciğim. Kay hadi. Hadi kay kızım. Hadi kay. Evet. Bir, iki, üç ve Dua kayıyor. Aferin sana. Öyle düşersin işte. Ta, elini tutmasın. Koş bak düştü. Koş hadi koş. Dua Ali Tahir. Dua diyor benim elimi tutsun gel. Koş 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 koş. Ali Tahir elini tutsun. Dua. Evet tekrar gel. Şimdi elini tut elini tut anneciğim. Hadi gidiyoruz. Hop evet. Hadi kayıyoruz çabuk çabuk çabuk. Ali Dua kayıyoruz. Ali Dua kayıyoruz. Hadi çabuk çabuk koş. Bekliyorum sizi. Bu sefer de burada kayın. Ali Tahir Dua bu sefer de burada kayalım. Hadi anneciğim. Lütfen. Yavaş ama yavaşça kayıyoruz. Tekrar geri yavaş kayıyoruz ama. Evet. Hoppa. Sıra Dua'da. Dua çabuk. Dua çabuk. Dua çabuk. Hoppa. Ali Dua yine küstü Ali Tahir'e. Ama olmaz ki Dua ya. Ali Tahir Dua sana küstü. Tamam oradan kay gel çabuk. Sen niye küsüyorsun ya? Ali Tahir tamam dur Ali Tahir kaysın gelsin Dua'nın elini tutsun. Hadi anneciğim bekliyoruz seni. Küsmeyeceğiz ama. Hadi anneciğim koş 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 koş. Hoppala size. Şimdi geri koşuyoruz. Evet anneciğim hadi koşun. Yavaş. Bu sefer de burada kayın ikiniz beraber. Sen burada, Ali de burada. Nerede kaymak istiyor? Tamam hadi anneciğim. Hadi orada kayın. Evet. Ay yavaş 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 yavaş. Evet. Nereden kayacaksınız? Evet buradan kayalım hadi anneciğim. Tekrar geri gidiyorsunuz. <laughs> Düştünüz. Yine küstün. Olmaz. Küsmek yok. Tamam hadi kay. Kay kay kay. Sen de kay. Hoppa. Sen de kay. Hoppa. Hadi gelin tekrar gel sallanalım. Gel. Gel sallan. Ali.